Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Clash Royale videosu sizlerle birlikte yeni gelmiş etkinlik olan Süper Mini Pekka mücadelesini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Clash Royale videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten öncelikle arkadaşlar mücadeleyi kaybederseniz eğer yirmi beş taş karşılığında tekrar oynayabiliyorsunuz. Zaten mücadele çok uzun da sürebiliyor, çok kısa da sürebiliyor. Benim mesela ilk maçım <laughs> internetten dolayı gitmişti. İkinci maçım da çok unlucky'ydi. Yapacak bir şey yok. Neyse, önümüzde beş maç var. Bu yeni harika mı harika görünen Pekka ifadesi sizlerle beraber almaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Destemizde silahşör, dondurma, buz ruhu, kara prens, iskeletler, mezar taşı ve roket var. Aslında mezar taşı yerine korumalar kullanmak daha mantıklı olabilir ki bazı destelerde falan aşırı derecede korumalar iş yapıyor. O yüzden ben mezar taşı yerine bir korumaları denemek istiyorum. İskelet ordusu almak isterim ama hani korumalar tek yemiyor ya. Ve bu etkinlikte tek yemeyen kartları kullanmak fazlasıyla önemli. Ya tek atan kartları kullanacaksınız ya da tek yemeyen. Yani ikisini de desteğe entegre edebilirseniz daha iyi olur zaten. Neyse hadi bakalım başlayalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Yani doldurma falan kullanmanın şart olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani mini Pekka her şeye tek atıyor. on iki bin vuruyor hayvanın evladı. Gördüğünüz gibi on iki bin pardon on iki bin değil yüz yirmi bin dokuz yüz doksan sekiz vuruyor. Oha. O kadar da dikkat etmemiştim. Neyse ben şöyle direkt atar geçeyim. Bu adam belki de oynamaz falan şansımıza. Tamam, oynuyor ama çok da problem <laughs> değil. Evet, dondurması var. Ya dondurma herkeste var zaten. Yapacak bir şey yok. Tüh. Tek dondurmayla bütün saldırımızı yok etti ya. Ama oduncusunu falan da aldık orada. Neyse hadi bakalım. Adam ne yapacak? Ne zaman mini Pekka atacak? Yani benim e, asıl taktiğim şu. Önce mini Pekka'yı savun. Ondan sonra faaliyete, saldırıya geç. Şöyle bir yapalım bakalım. Tamam, havai fişekçisini aldık bedavadan. Tamam. Dondurmayı döndürmem gerekiyor aslında. Dondurma olmadan benim çok bir saldırı falan yapmamam gerekiyor. Asıl problem o. Çünkü dondurma aşırı derecede iş yapıyor. Atmayacağım dondurma şu an. Şu an atacağım. Tamam. Mini Pekka vurduğu an ikinci mini Pekka'yı da yollayacağım. Tamamdır. Herhalde ilk maçı aldık. Mini Pekka her şeyi tek atıyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi ilk maçı kazandık. Yani sürekli adamı darlamak üzerine oynayacağım ben. Yoksa <laughs> kolay kolay kazanamıyorsunuz zaten. Yani belli bir taktiğiniz olması şart. Öyle dümdüz de koşturamıyorsunuz. Yani en kötü ben ne olur ne olmaz son çare olarak roket atıyorum mesela. Önceki destemde e, bunun bir de pratik mücadelesi vardı. Onu direkt tamamladım. Roket falan kullanmıyordum. Fakat malum desteler çok agresif olduğundan ötürü son çare olarak dedim bari roket alayım da hem hasar falan da olur. Okçu kraliçe vesaire kullanıyor. Balon kullananlar var. Denk geldim birkaç tane.
Onlara çare olarak roket alayım dedim. Yok, şey yapmayacağım. Tamam, Goblin çetesi al. Goblin çetesi de mantıklı ama tek yiyorlar ya. Hani tek tomruğa falan şey olmasın diye dedim bari korumalar alayım. Evet, mükemmel bu arada gerçekten. Ben de korumalar atayım da. Mini Pekka tek atmasın. Güzel. Tamam, savundu. Korumaların ne kadar fazla iş yaptığını gördünüz arkadaşlar. Korumalar bizim <laughs> vatan savunmamız gibi bir şey şu anda. Vurdu bu arada bir tanesi. Eh. Tabii mini Pekka her şeyi tek attıktan sonra pek bir önemi yok ama olsun. Yani belki mini Pekka'larımız vuramayacak. Hani kule hasar takasına göre oynayacağız. Belli olmaz yani. Ama bizim ana hedefimiz tabii ki de mini Pekka ile kuleye vurup kuleye almak. Hadi bakalım yürüyelim şöyle be. Ve zaten bir dakikadan sonra direkt iki kat iksire giriyor. iki kat iksire girdiği için de agresif yapılabilir. Bir tık ağır desteler de alınabilir. O biraz size kalmış bir şey. Dondurma atacağını düşündüm de atmadı. Güzel. Adam sürekli dondurmasını saklıyor. Ben de aynısını yapacağım. Hani dondurmayı atar atmaz mini Pekka'yı nereye atacağını falan kestirip ona göre ben de dondurmayı kullanıp counter play yapacağım. Yoksa bu adam bizi savunacak. O yüzden bizim burada yapmamız gereken adamın counter play'ini şey yapmak. Evet, mükemmel roket bu arada. Son anda tutturdum roketi. Bir an dedim aha gitti herhalde. Dondurma atacağım mı? Galiba atmayacak. Tamam, atma. O senin bileceğin iş. Mini Pekka'ya bakar mısınız arkadaşlar ya? Acayip değil mi ya? Acayip değil mi? Attım roketi bu arada. Acımam yani. Acımam, direkt yapıştırırım rokete. Bizim silahşör vurdu. Güzel. İki tane vurdu. Gayet tatlı. Ya olmadı, böyle böyle alacağız. Yapacak bir şey yok. Adam hani iskelet ordusuyla agresif yapıyor. Mini Pekka'yı döndüreceğim. <laughs> Ya da döndürmeyeyim ya, kalsın. Kalsın abi. Çünkü hani o da mini Pekka'ya karşı falan kullanıyor ya bize. Tehlikeye girmemek için mini Pekka'mı tutabilirim. Hani adamın mini Pekka'sını alıp öyle de şey yapabilirim. Aklıma öyle bir şey geldi ama bakalım tutacak mı? Evet, ilk defa bu arada bir maçım uzatmaya girdi şu anda. Ki kolay kolay böyle bir etkinlikte bir maç uzatmaya gitmez. Ama bakalım ne olacak.
Yok kanka yeme yemeyiz ya onu. Yemeyiz abi. Yemeyiz. Attım dondurmayı. Üçüncü silahşörü attım bu arada. Sol tarafta. Şaka gibi. Silahşörler yaşıyor. <laughs> Ne oluyor abi sol tarafta? Sol tarafta acayip olaylar dönüyor. Bildiğin <laughs> üç silahşör attım ya ve hiçbir işe yaramadı. Şaka gibi. Mezar taşı da iş yapıyor da işte. Ben genellikle kullanamadığım için kullanmak istemedim mezar taşını daha fazla. Bu arada adamın şeyini, mini Pekka'sını aldık. Ama işte lanet olasıca dondurmasına hiçbir şey yapamıyorum. Yani dümdüz köprüden oynamaktan başka bir şansım yok. Çok güzel. Kara Prens orada şarjlanıp vurdu. Kanka biraz sakin olsan ya. Biraz sakin ol ya. Bu ne abicim? Ne yapıyorsun ya? Allah'ım yarabbim, adam hiçbir şey yapmama izin vermiyor. Sürekli iskelet ordusu spamlıyor. Bu ne ya? Ya hiçbirimiz de ilerleyemiyoruz hiçbir şekilde. Neyse ben olmadı roket atar garanti olarak alırım ya. Bence adamda da o tarz bir şey vardı. Bilmiyorum kaç kartı var, saymadım ama. Son şöyle bir sekiz saniye kala falan. Atayım şöyle roketi. Tamam aldık ya. Adamın roketi yoksa ki olsa da bu saatten sonra hasarı kurtarmaz. Aldık evet. Vay anasını satayım. Böyle mücadelede uzatma maçını kazandık. Neyse güzel. İkinci maçımızı da böyle kazanmış olduk. Bir de kaç dakika oldu? sekiz dakika oldu. Lan beş dakika buradan gitti zaten. Neyse <laughs> yapacak bir şey yok. En azından kaybetmedik. En azından kazandık. Evet hadi bakalım. Ustalık ödülü varmış bu arada. Tamam korumaların ödülünü toplayalım. Oh dokuz K altın. Mis. Bana da acil altın lazım ya. Ee, ustalık açamadığım kartları geliştiriyorum bu aralar. Hani kart maxlamaktan çok. Çünkü hani diğer kartlarda da ustalık yapıp taş ödüllerini vesaire toplamak istediğimden dolayı mecbur kart maxlamak yerine diğer kullanmadığım kartları bile geliştirmeye odaklandım şu anda. Hem güzel de ödül veriyor. Lan Mini Pekka'yı niye yollamadı bu? Mini Pekka'yı niye yollamadı? Az önce ne olduğunu gördünüz mü? Ben atmıştım. Ya saçma sapan kule verdik ya. Çok saçma kule verdik. Dondurmayı atabilirdim ama boşa gider diye korktum. Ya hayır ya, of ya. Yani dünyanın en saçma lose'unu alacağım ya alırsam. Yapacak bir şey yok abi. Neyse bakalım ya, belli olmaz. Adam büyük ihtimal sağ tarafa yürüyecektir. Ya da aniden üç taşla çekebilir ama üç taş çekeceğini sanmıyorum direkt ya. Direkt deprem falan attı. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Niye yani, ne alaka? Deste döndürmeye çalışıyor da. Ne var acaba? Ne olduğunu merak ediyorum.
Aha çok kötü oldu ya. Aha Kara Prens vurdu, çok güzel be. Kara Prens engelledi orada. Orada aldık direkt kuleyi. Çok güzel. Bu arada Kara Prens iyileşiyor. Mini Pekka her vurduğunda bir alan iyileştirmesi oluşturuyor ya. Heh, o sayede zınk. Nice. <laughs> Oha çok iyi. Of çok iyi ya. Şifacı ile falan da aslında güzel gidermiş. Şifacı vuru iyileştirir. Mini Pekka vuru iyileştirir. Bu arada flama kutusu açacağım bir tane. Açayım onu hemen. Bakalım ne çıkacak. Let's go. Ve e, kılıçlar çerçevesi çıktı. Tamam, on altı e, flamanın beşini topladık. Önemli mi? Değil ama olsun. Sonuçta bir şey açmış olduk. Hadi bakalım. Son iki maçımız. Umarım <laughs> kaybetmeyiz. Hani bayağı bir şanslıydım bu arada. Kara Prens ölseydi yani kesinlikle direkt maçı kazanamayacaktım. Kaybedebilirdim. Orada biraz şanslıydım işte. Kara Prens Kara Prens bence çok etkili mücadelede. Ben bu arada direkt roket atacağım. Roket zaten bu tarz durumlarda saklıyorum. Aniden bir gameplay yaparsa falan diye. Tamam, güzel. Adamın bedavadan hem mini pekkasını almış olduk. Hem de kuleye vurmuş olduk. İksirimiz boşa gitmedi. Yani bence iyi bir takas. Şu iki dakikanın altına bir düşerim de direkt bir agresif oyna-, e, yapmayı deneyeceğim. Bakalım ne yapacak. Umarım okları yoktur ya. Oklar benim korumaları direkt ekarte ediyor çünkü. Adamda da korumalar varmış. Hadi bakalım. Minyon sürüsü var adamda. Adamın iksiri yok şu an ama her an dolabilir. Evet. Yani tabii ki. Yani şaşırmadım. Tabii ki de dondurma. Tabii ki de kalabalık kartlar. Ama adam hiçbir şey yapamadı. Adam hiçbir şey yapamadı. Yine uzatmaya gidebilir abi. Ne olur uzatmaya gitmesin ya. Tamam. Oo. Ciddi problem bu arada. Mini Pekka vurmasın. Tamam. Ya aslında pek bir şey değişmedi ama neyse. Ya sen bir git buradan ya. Ya Kara Prens sen ne yapıyorsun ki şuradan ya? Ya bizim dondurmaya anlık olarak sürekli ihtiyacımız olacak bu adamda da. Adam zaten deli gibi dondurma kullanıyor. Peki ben bunu nasıl ekarte edebilirim? Ben buna karşı ne yapabilirim? Yani yapabileceğim bir şey var mı anlık olarak?
Ee, evet. Ya öfke ya. Ya öfke var ya. G G bu arada. Evet, G G. Yapacak bir şey yok abi, G G. Of, yakındı ama ya. Neyse ben biraz taş toplayayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz videoya. Evet sevgili arkadaşlar, an itibariyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı zamanda roket görevini de bitirdiğim için yüz elli taş geldi. Şu flama kutusunu da açalım abi. Hızlı bir şekilde. Bakalım ne çıkacak. Vay be, bir video içerisinde iki tane e, çerçeve açtık. İyi, güzel. İyi tarafından bakalım. altı oldu bu arada. Neyse ben tekrardan mücadeleyi yeniliyorum ve devam ediyoruz mücadelemize. Hadi bakalım. İki maç kazandığımız anda zaten bitecek. Umarım çok kanser olmaz ve çok fazla kaybetmem diyerekten hadi bakalım başlıyoruz. Ee, bir yarım saatim falan aldı bu roket görevli falan tamamlamam. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Keşke etkinliği daha erkenden bitirebilseydim ama maalesef kaybettik yani, diyecek bir şey yok. Ben de dondurma atarım o zaman. Sen atarsan ben de atarım kardeşim. Şöyle hatta ben korumalar atayım da. Bakalım ne atacak. Ha, minyon sürüsü attı. Mini Pekka koş lan. Koş, bir tane vur. Bir tanecik, bir tane. Aa. Ya hayır ya. Ama bir tane vursan ne olurdu ki? Bir tane vursan ne olurdu ki Mini Pekka ya? Ne güzel maçı kazanacaktık. Neyse en azından kule aldık. En kötü savunuruz. Yapacak bir şey yok yani. Kaybetmeyelim diye mecbur. Gerekirse savunuruz. Tamam, silahşör büyücüyü zaten alıyor. İki kat iksire girdik. Soldan da gitsem mi? Yani şu an gidiyorum ama. Neyse bakalım. Ben yürüyorum bu arada ya. Dondurma atar kesin ama ben de atarım olmadı. Attım valla. Ne oldu vur Mini Pekka? Ah be. Bir şey atma. Ah be, çok yakındı. Çok yakındı ya. Saliseyle ya. Olsun olsun, güzel darlıyoruz. Güzel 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 güzel. Bir dakika daha dayanırız olmadı, sonra maç bizim zaten. Roket atıyorum direkt. Hiçbir şekilde risk atmak istemiyorum. Mükemmel bir, evet. Mükemmel bir roket. Evet, mükemmel bir roket. Ama Mini Pekka'nın ne yaptığını gördünüz. Mini Pekka'nın ne yaptığını gördünüz. Orada sağ falan kaydı. Bildiğim fake attı bana. Evet, kazanacağım maçı kaybetmem umarım bu hamlemle beraber diyerekten devam ediyoruz. Ya Allah'ım ya. Ya rezil olduk yine ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Orada çok kalabalık geliyor şu an. Bayağı kalabalık geliyor. Silahşör yerine aslında büyücü alsam evet çok daha makul olur ya. Minyon sürüsü falan direkt almak açısından. Tamam, ben silahşörü büyücüyle değiştireceğim. Artı bir iksir ne olacak abi?
Vallahi ben de atarım, acımam. Ama boşa gitmesin ya. Dondurma boşa gitti. Dondurma boşa gitti. Evet, şapşik olduk az önce. Şapşik. Ya, lose almayayım ne olur, lose almayayım. Hadi dayan. Yok abi, lose yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar ben bir maç daha kazanayım en iyisi. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, hayattaki şansıma tam videodan çıktım. <laughs> Yaşlı cadı falan attı. Onu counterladım falan derken aldık kuleyi. Ondan sonra da üç taç geldi. Ya videodayken saçma sapan kaybediyorum. Video dışında bir çıkıyorum, aniden maç kazanıyorum. Neyse, bir maç kazanınca devam edeceğimi söylemiştim. Ustalık ödülü diyor bu arada. Ne kazandım ki ben? Ha, dondurmayı bitirmişim. Tamamdır. Güzel. altı K altında. Bu videoda güzel ustalık kastık bu arada. Şaka bir yana. Hadi bakalım son maçımız inşallah diyerekten. Let's go. Hay. Pukkicim ne olur sal beni, direkt maçı bitireyim ve ifadeyi alayım ve bu videodan kurtulayım ne olur. Bugün ben yeterince rezil olduğumu düşünüyorum. Daha fazla rezil olmayayım. Yani tabii ki de öyle bir şey olmayacak. Dondurma atma bir de üstüne. Tamam, güzel. Adam bayağı bir iksir boş harcadı bu arada bize kıyasla. Mükemmel. Artı iki iksir. Boşa daha. Güzel. Tamam, bunun destesi aşırı hafif. Bu sürekli mini pekka falan döndürecek. Bu desteği biliyorum. Daha önce karşıma çıkmıştı. Aşırı hızlı bir deste. Dikkatli olmamız şart. İyi, tam son anda var ya, bizimki vurmasaydı zaten kuleyi kaybetmiştim direkt. Tamam, iki kata girelim, biz daha rahat olacağız zaten. Tamam, adam belki daha hızlı kart atacak ama hani biz counterlıyoruz. Roketi de en kötü mini Pekka'yı kullanırım. Evet, mükemmel. Mükemmel gerçekten. Zınk. Ama ben şey yapmayacağım. Agresif yapmayacağım. Cezalandırılmak istemiyorum. Şöyle yapacağım ya. Tamam, çarpmasını da kullandı. Ben şöyle Kara Prens artı mini Pekka'yı yolluyorum o zaman. Hadi bakalım başımıza ne gelecek. Umarım mini Pekka'm ölmez direkt ya. Dondurma yaptım valla. Dondurma yaptım. Vur mini Pekka. Çok güzel. Aldık mı mücadeleyi? İşte bu kadar be. Let's go be, işte bu kadar be. Nice be. Oh be, kurtulduk. Sonunda kurtulduk be. Şükürler olsun. Evet, mücadeleyi başarılı bir şekilde zor da olsa kanser olarak da olsa tamamlamayı başardık diyerekten ifadeyi alıyoruz. Ve sizlerle beraber ifadeyi önce bir deneyeceğiz. Ondan sonra videoyu sonlandıracağız. Evet, en aşağıya kaydırıyorum. Hadi bakalım ifadeyi deneyelim şimdi.
E, bence çok güzel bu arada. Kaç? elli taş falan verdim galiba. Toplam ve elli taş karşılığında yeni bir ifade kazandım. Bence kesinlikle değer. Bununla beraber toplam doksan beş ifadem oldu. yüzüncü ifade özel bir shorts videosu atacağım arkadaşlar. Onu da bilgisini vereyim diyerekten yavaştan videoyu artık burada sonlandırayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve size bir şeyler katabildiysem destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.